Merhabalar. Yaşadığımız dünya tersine dönmüş olsa neler olurdu? Gelin buna önce bir örnek anlatarak başlayalım. Bir gün Ali, sabah uyandığında her şeyin normal olduğunu düşündü. Güneş doğudan doğmuştu, kuşlar cıvıldıyordu, evdeki saatler çalışıyordu. Ama Ali'nin bir şeylerin ters gittiğini fark etmesi uzun sürmedi. Önce televizyonu açtı ve haberleri izlemeye başladı. Spiker telaşlı bir sesle konuşuyordu. Sayın seyirciler, bugün tarihin en büyük felaketlerinden birini yaşıyoruz. Dünyanın dönme yönü aniden değişti. Bilim insanları bunun nedenini henüz açıklayamadılar ama sonuçları çok ciddi. Hava durumu tamamen alt üst oldu. Bazı bölgelerde kasırgalar, depremler, yangınlar başladı. Bazı bölgelerde ise sıcaklık anormal derecede düştü veya yükseldi. Okyanus akıntıları bozuldu. Deniz seviyesi değişti, kutuplarda buzullar erimeye başladı. Bu da iklim değişikliklerini hızlandırarak daha fazla felakete yol açacak. Ali şok içinde televizyonu kapattı ve pencereye koştu. Gördükleri karşısında donup kaldı. Gökyüzünde güneş batmaya başlamıştı ama batması gereken yerde değildi. Batı yerine doğuya doğru ilerliyordu. Dünya tersine dönmeye başlamıştı ve kimse bunun nasıl durdurulacağını bilmiyordu. Tam o anda Ali'nin telefonunun alarmı çaldı. Ali uyandı. Ali etrafa bakındı ve her şeyin bir rüya olduğunu anladı. Tabii ki dünya tersine dönmüş olsa kahramanımız Ali'nin rüyası gibi olmayacak. Ama dünyanın ters yönde dönmesi durumunda hava durumu değişecektir. Örneğin, Sahra çölüne yağmur yağacaktı ve Kaliforniya çölü nemli olacaktı, Florida'daki bataklıkların hepsi kuruyacaktı. Peki dünya tersine dönse insanlar bundan nasıl etkilenirdi? Dünya ters dönse insanların hayatı büyük ölçüde etkilenebilirdi. Örneğin, dünyanın ters yönde dönmesi nedeniyle güneşin doğuşu ve batışı da değişebilir. Ayrıca, rüzgarlar ve okyanus akıntıları da farklı yönlere doğru hareket edebilirler. Gelecek kaygısı olan insanlar korku ve endişe içine düşerdi. Dünya tersine dönse hayvanların tepkisi hakkında kesin bir bilgi yoktur. Ancak göçmen kuşlar ve balıklar yönlerini kaybedebilirler ve doğru yerlere gitmeyebilirler. Ayrıca, bazı hayvanlar güneşin doğuşu ve batışına göre davranırlar. Bu nedenle ters yönde dönme durumunda davranışları değişebilir. Bitkiler bundan nasıl etkilenir? Dünya tersine dönse bitkilerin tepkisi hakkında kesin bir bilgi yoktur. Ancak uzmanlar, bu dünyanın bitki örtüsünün saat yönünün tersine dönen dünyadan daha fazla karbon depoladığını keşfetmiştir.
Dünya ters dönebilir mi sorusunun cevabı çok zor bir soru. Dünyanın kendi ekseni etrafında ters yönde dönmesi için çok büyük bir kuvvetin etkimesi gerekir. Bu da çok olası bir durum değildir. Ancak bazı bilim insanları, dünyanın iç çekirdeğinin yakın zamanda dönmeyi bıraktığını ve ters yönde dönmeye başladığını iddia ediyor. Bu da gün uzunluklarında değişikliklere neden olabilir. Ama bu durumun dünyanın yüzeyindeki yaşamı nasıl etkileyeceği de henüz bilinmiyor.